Sadece endüstri mühendisleri iyi danışmanlık yapar. Sadece ekonomi okumuş kişiler finans sektöründe danışmanlık yapar. İşte endüstri mühendislerinden başka kimse tedarik zincirinden anlamaz. Ya da işte bilgisayar mühendislerinden başka kimse IT danışmanlığını yapamaz gibi bir şey yok. Çünkü danışmanlık kendinizi o işin içerisinde sürekli geliştirdiğiniz bir meslek dalı. Yani sadece üniversitedeki bilgilerinizle zaten yola çıkıp bir şeyleri başarmaya çalışsanız muvaffak olamazsınız orada. Başarının en büyük faktörü yeni şeyler öğrenme, bunları gerekiyorsa eğitimlere katılarak, sertifikalar alarak altını güçlendirme, destekleme ve sürekli bilgiye aç hissetme kendini. Yani orada bir iştah olması gerekiyor. O iştahı olan kişiler, soru sormayı seven kişiler, müşterinin ihtiyaçlarını anlayan kişiler, sektörün ihtiyaçlarını anlayan kişiler daha başarılı oluyor. Ama burada şu bölümden mezun olan daha başarılı olur diye bir şey yok. Ama çok niş konular var. Mesela aktüerya hizmetleri var sigortacılık için. Şimdi aktüerya hizmetlerini verebilmek için ya belli bir üniversitede sigorta ile ilgili belli başlı dersleri almış olmak gerekiyor ama o bile yetmez. Sonrasında da gerekli eğitimleri tamamlamak, belli testlerden, sınavlardan geçmek, sertifikalarını almak gerekiyor. Yani bazı niş alanlarda aslında her alan kendi içinde de çok spesifik yetkinlik gerektiren şeyler yapıyor. Bu alanlar için kişinin mezun olduktan sonra da eğitimine, kendini geliştirmesine devam etmesi gerekiyor. Bu daha önemli. Hangi bölümden mezun olduğuna kıyasla bu çok daha önemli.